Herkese merhaba canlar, merhaba dostlar. Bugün Granny'yi sizlerle birlikte bitireceğiz. 1.8 güncellemesiyle beraber aşağıdaki örümceği, üst kattaki örümceği, Granny'yi hepsini alt edeceğiz dostlar. Hemen videoya geçiyoruz. Abi play. Hard modda birkaç dakika oyunu denedim dostlar. Şimdi geçen videoda kulaklığımı bulamamıştım. Ses kasamadım. Granny'nin nereden geldiğini bilmiyordum. Ama şimdiki videoda kulaklığımı buldum. Çamaşır makinesindeymiş arkadaşlar. Kulaklığımı çözmem birkaç gün sürdü. O yüzden video çekemedim. Kablolu kulaklık kullanıyorum. Normal modda bugün Granny'yi bitireceğiz. Kaç dakika sürerse sürsün bugün bu oyun bitecek. Hemen oyuna geçelim. Ne diyor tiplerde, ipuçlarında? Bu arada arkadaşlar yorumlarda takipçilerim bahsetmiş yaptığım hataları ve yanlışları. Teşekkür ederim verdiğiniz ipuçları için. Yorumları varsa bu videoda da olabilecek buglar, işte ipuçları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan şunu belirtmek istiyorum. Granny'nin 3. bölümü varmış galiba. Onu çekmemi istemişsiniz. O da gelecek arkadaşlar. Bu video 50 like gelirse diğer bölümde onu da çekeceğim. Umarım bütün itemler kolay yerlerde çıkar. Çünkü geçen bölümde hiç item bulamamıştık. Oo, direkt kitap burada çıktı. Süper. Spider Key'in anahtarı da orada. Tamam. Bakalım abi. Bir şey yok. Kitabımız var. Burada bir şey yok. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Ayak sesleri geliyor yakından. Umarım önüme çıkmayacak Granny. Çünkü bu oyunun modunu zorlaştırdıkça Granny'nin hızı da artıyormuş. Oyunun zorluk seviyesine Granny'nin hızı ve hızı artıp düşebiliyormuş. Sağdan ses geliyor sanırım. Ananı avradın. O ne, o ne lan? Ulan tüylerim diken diken oldu. Koş. Şunu bırak. Ay. Ya benim mi hep karşıma çıkıyor böyle? Ben anlamıyorum ki. Şuradan gel. Koş abi, bir speedrunner gibi bu bölümü bitireceğim. Burada resmimiz var. Şuradan geç. Burada ne var? Ne bu? Remote control mü? Süper. Şuraya atalım. Granny buraya gelsin. Aa, kuş camı da burada. Mükemmel. Mükemmel. Bu ne?
Buraya anahtar lazım. Buraya karpuz lazım. Buraya da kol lazım. Bu kapı kilitli mi? Kilitli. Güzel. Kuş yememiz elimizdeyken kuşumuzu yemleyelim. Bakalım kuşun bulunduğu kafeste neler çıkacak. Hadi bakalım, burada ne var? Trap freeze var. Başka bir şey yok mu gerçekten? Peki. Oyunda 1-2 bug öğrendim dostlar. Yorumlarda yazmışsınız. Teşekkür ederim yorumlara yazdığınız için. O bug'ları deneyeceğim bu videoda. Bakalım biz de başarabilecek miyiz o bug'ları yapmayı. Acaba bu parkenin gıcırdamaları ses yapıyor mu? Onu hiç bilmiyorum. Aa, güzel. Güzel. Teker şey, çark çıktı. Çarkın parçası çıktı. Elimizde pense var. Buradan karşıma çıkacaksın değil mi? Geliyorsun. Gel. Hop. Gel bakalım. Şunu at. Şimdi buraya gelecek. Bunu buraya bırak. Geri dönelim. Burayı açmamız için tornavida lazım. Penseyi bulduk. Resim parçası bulduk. Güzel bir haber. Belki yine çok korkup da beceremezsem oyunu oynamayı, belki resim parçalarıyla bir hak daha kazanmış olabiliriz. Evet. Neredesin? Neredesin? Resim parçasını yerine koyalım. Koy abicim. Evet. Şuraya çarpma. Burada arabada saklanabiliyormuşuz. Burada hiçbir şey çıkmadı. Tamponu düşürdük. Bakalım. Burada bir şey var mı? Yok. Burada peki bir şey var mı? Ya sanki gene hiç item bulamayacakmışız gibi hissediyorum şuradan. Aha, gördü. Gel. Hop, üst kata. Aa, remote kontrol aşağıda kaldı be. Tüh. Buraya gidersem geliyorsun değil mi? Gel bakalım. Gel bakalım. Bunu alamıyoruz. Şuraya saklanalım. Bir granny gitsin.
Şuraya, şuradaki bulunan tahtaları item attığımızda, fırlattığımızda Granny bug'a giriyormuş. Oradaki tahtaları kendi söküyormuş. Bir tanesini galiba. Gerisini de biz açıyormuşuz. Evet. Oraya atmak için bir item bulmam lazım önce. Gidiyor Granny. Granny gidiyor. Biz burayı açıyoruz. Burada item bulduk. İki tane item bulduk. Bugün şanslı günümüz galiba. Şimdi Granny gelecek. Gelmiş olması lazım. Gelmiş. Süper. Şöyle yapalım. Painting. Şöyle, şu, bu ne? Well crank. Ha tamam, bununla dışarıya şey yapacağız ya. Dışarıda işimiz var bununla. Şuradaki camdan dışarı çıkacağız. Burada shotgun parçası var sanırım. Weapon key'i bulsaydık güzel olacaktı. Şuradan bir kuyudan bakalım ne çıkartacağız. Onu deneyelim. Bir dakika, biz yanlış item mi getirdik? Aa, okey. Bu buranın. Buradan çıkınca karşıma çıkma ya. Teşekkür ederim. Shotgun parçası. Güzel. Burada bir şey yok. Burayı açmak için Spider Key'e ihtiyacımız var. Onu da hemen almak için yukarı gideceğim. Önce şuralara bir bakayım hızlıca. Evet. Babayı aldık. Hiçbir şey çıkmadı.
Bence komik.
Ses geliyor ama nerede bilmiyorum. Shotgun parçası. Gel bakalım. Shotgun'ın parçasını yerine koyalım. Şurayı açalım. Güzel. Gel bakalım. Orada biraz vakit geçirecek galiba Granny. Şimdi biz buradan geliyoruz. Burası kilitli. Remote kontrolümüzle bakalım şu kapıyı açtığımızda ne çıkacak oradan bize. Allah! Aç şurayı hemen. Geldi. Allah! Korkudan dişlerim sızladı. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Müzik geldi. Müzik bir anda gelince arkamı döneyim dedim. Karşıma çıktı. Of. Neyse. Bayağı ilerledik birinci bölüm, birinci günde. İkinci bölüm, ikinci günde konuşmayı unuttum. Bakalım neredesin? Şuraya gir. Var mı bir şey? Umarım çıkar bir şey. Boşuna girmedik. Boşuna girmişiz. Sağda mısın? Gördü beni. Koş koş koş. Şuraya saklansam.
Ay Allah! Lan oğlum öyle gelinir mi ya? Of!
Ne haber?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Aklım gitti be. Orayı açtık ama. Oh, aklım çıktı aklım. Şuradan bir gidelim. Hadi abicim. Koş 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 koş. Karşıma çıkma ne olur ya. Koşturuyorsun bir yere ama nereye gidiyorsun anlamıyorum. Şurada sprey var. Evet. Evet. Bu ne? Resim parçası. Bu ne? Tahta. Bu ne?
I see you.
Görüyorsan gel birader, spreyimiz var. Kardeş. Oha burada. Gördünüz mü sopayı?
Do you want to play hide and seek?
Yan tarafta. Gel bakayım. Bak nasıl geliyor. Bak bak Kamil'e bak. Kamil'e bak. Hop sprey. Şimdi. Lan bir daha mı geliyorsun? Abi sprey ne işe yarıyor? Bir işe yarıyormuş galiba. Ben üst kata çıkacağım da. Heh, tamam gel buradan. Üst kata çıkıp teyzemiz var bir tanecik. Anahtarı almamız lazım ondan. Lan biz burayı açmadık mı? Burada ses yaptı değil mi? Buna da geleceksin. Şunu abi alamıyorum. Allah alamıyorum. Yuvarlanıyor ya. Oha, resimleri bulmamız lazım. Dördüncü gündeyiz galiba. Çok hızlı harcayacak günlerimizi. Eğer bu bölümde video, hani oyunu bitiremezsem hemen peşine bugün ikinci bölümünü çekeceğim. Bitireceğim yani. Kesinlikle bitireceğim. Bugün bu oyun bitecek. Şimdi gördün beni, süper. Gel abi. Gel abi.
Do you want to play hide and seek?
Buradaki itemleri aldık. Buraya bakmadık. Oh, arabanın anahtarı çıktı. Ah, tapan şey trap koydu. Tapan diyorum. Burada bir şey çıkmadı. Bu iyi değil. Weapon key. Neredesin emmoğlu? Ananın avradını. Allah. Saklan. Arabanın anahtarını alalım. Şuradan. Kimse yok değil mi? Buraya bir ses yapalım. Arabanın anahtarıyla bagajı açalım bakalım. Oradan da bir şey çıkacak. Evet. Yukarıda resim parçası var. Onu da alacağız. Ben mi ses yaptım lan? Ha yok. Oo, çekiç. Saklan. Lan kapıyı niye kapattım? Beni görmedin. Görmedin, görmedin. Al bakayım. Oh, hadi bakalım biraz. Sakinleşme seansı. Şimdi. Tamam. Sorun yok. Bunu burada halletmemiz iyi oldu. Granny oradayken. Granny bayıldı mı? Bir dakika mı var? Gerçekten mi? Buralara da bakamadık bu arada. Hemen bakalım. Güzel. Bir item mi çıkacak? Evet, bir item çıkacak. Yukarıda Spider Key'imiz var. Bunu bırakalım buraya. Spider Key'imizi alalım yukarıdan. Bir dakikamız acaba ne kadar oldu şu anda? Ne kadar zaman kaldı? Çok kalmış olamaz. Ver bakalım anahtarı. Başka bir şey yok değil mi? Yok. Hızlıca Spider Key'i açıyoruz. Sessiz gidelim.
Çat. İn abi. Evet. 1.8 güncellemesiyle gelen yer burası arkadaşlar. Aa, Weapon Key burada çıktı. Vay canına. Bu güzel haber. Bu güzel haber. Ama kötü haber de şu, buradan çıkmamız lazım. Al, o ne lan? O neydi lan? O kadar hızlı değilsin değil mi normalde? Aa! Dur, orada değil. Şuraya bakacağız. Ne bu? Shotgun. Tamam. Güzel. Drop. Shotgun'ı al. Drop. Örümceğin sesleri geliyor. Granny. Aa, Granny geldi. Beni gördü. Abi iki taraftan da sıkıştırdılar.
Where are you?
Where are you? Abi ölmemem lazım ya. İlerledik bayağı çünkü. Buraya itemleri koyduk da. Buradan gitmek istemiyorum. Şuradan gidip acaba bir şeyler daha bulabilir miyim? Onu merak ediyorum. Neyse ya. Şu resim parçalarını topladıktan sonra bakarım ona. Tuzağı nereye koydun? Weapon Key burada. Burada mısın? Çok korkuyorum abi. Buraya tuzak koymuşsun. Tamam. Sen bir gel bakayım buraya. Orası ses yapmıyordu. Şu resim parçasını yerine koymak istiyorum. Neredeydi? Buradaydı. Burada bir şey daha vardı. Tahta. Of, daha çok resim parçası var.
Where are you?
Şuradasın galiba sen. Evet. Tuzak koydun. Yukarıdasın. Gidiyor. Tuzağı koydu, gidiyor. Bir dakika, bu ne? Tornavidayı bulamadık tabii ki.
Neredesin? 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 Umarım üst katta değilsin. Umarım. Değil. Ama tuzak var. Şurayı aç. Silahı al. Şunu da al. Evet. Evet. Şimdi ne yapacağız? Umarım şunu indirebilirim. Yoksa sıkıntı olacak. Abi süperiz ya. 20 yıllık Counter Strike eğitimim sonunda meyvesini vermeye başladı. Akü bulduk. Aküyü bulduk da mermi nereye gitti? Bu ne lan? Ha. Ne? Allah, ses yaptı. Kaç. Mermi yok. Mermi nereye gitti ya? Geldi. Şurada da. Kaç. Tamam. Oraya tuzak koyup gitme ya. Vallahi bak. Şuradan keşke çıkabilsek, ne güzel olur. Acaba burada yürüyoruz ya, fışır fışır ses yapıyor. Bunu da duyabiliyor mu? Bak mermi orada. Gitmiş. Shotgun parçamız burada. Mermi de burada. Güzel. Trap burada. Tamam. Granny ile bir karşılaşalım. Bayıltalım. Gel. Gel, geliyorsun galiba. Gel. Gel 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 gel. Tut şunu. Silah bulduk Granny, artık işler daha değişik bir hale gelecek. Yürü lan. Oh, tuzağı da oraya koymuş. Şimdi bir dakika, hızlıca bunu alıp çekil ya. Lan çık. Lan ölüm bile bize var ya engel oluyor. Heh. Hızlıca şunu şuraya atalım. Sonra gidelim okumuzu alalım, crowbar'ımızı. Pardon, crowbar değil ya, ok işte.
Nerede silahım? Tuzak. Koş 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 koş. Crossbow. Crossbow, pardon arkadaşlar. Crossbow'umuzu aldık ama bir dakikamız dolmuştur değil mi? Aküyü de almamız lazım. Çekiç hamamda kaldı. Seni bir daha bayıltmak istiyorum Granny. Of, çok sessiz geliyorsun ya. Son hakkımız. Son hakkımız. Daha dikkatli oynamamız lazım. Gel bakalım. Hemen koş. Allah! Oğlum ya hemen karşıma çıkıyor. Of. <laughs> Delireceğim. Kanlar içinde yerde mi yatıyoruz? Granny bizi öperek öldürdü.